Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangileri yer değiştirmelidir diye soruyor. Değerli öğrencilerim, dikkat ettiğinizde çok kolay çözülebilecek soruydu. Sadece bir şeye dikkat etmeniz lazım. Değerli öğrencilerim, bakın 3'te diyor ki sokaklarda ise olduğu yere yığılan birçok insan hayatını kaybetti. Önce insanlar hayatını kaybediyor. Daha sonra 50 binden fazla insanın sakat kaldığını söylüyor. Daha sonra pek çok kişinin bilmediği bu felaket o kadar büyüktü ki birçok insanın 8 ila 10 bin arasındaki kişinin hayatını kaybettiğini söylüyor. Şimdi bakın burada hayatını kaybetmiş. Sonra geliyor 5'te de hayatını kaybetmiş. Peki 2'ye geldi, pardon 4'e geldi. 4'te ne var? 4'te sakat kalan insanlardan bahsediyor. Şimdi siz ne yaparsınız? Önce insanlar hayatını kaybetti dersiniz. Daha sonra hayatını kaybeden insanların sayısını söylersiniz. Daha sonra birçok insanın da sakat kaldığını söylersiniz. Yani aşama böyle gider. Burada hayatını kaybeden, burada hayatını kaybeden, arada sakat kalan şeklinde gidemezsiniz. Onun için ne yapmalısınız? Şuradaki 4 ve 5'in yerini değiştirmeli ve cümleyi şöyle, metni şöyle okumalısınız. Sokaklarda ise olduğu yere yığılan birçok insan hayatını kaybetti. Pek çok kişinin bilmediği bu felaket o kadar büyüktü ki gazın salınması ile birlikte ilk 3 günde, yani hayatını kaybeden insan sayısı 8 ila 10 bin arasında kişi hayatını kaybetti. Sonraki hafta ise bu sayı 16 bini aştı. Bunu söyledikten sonra 550 binden fazla insanın da sakat kaldığını söyleyerek devam edebilirsin. Onun için ne yapacaksın? 4 ve 5'i devam ettireceksin. Arkadaşlar bilimsel bir metin yazdığınızı düşünün ya da bir haber yazısı yazdığınızı, bilgi verdiğinizi düşünün. Ne yaparsınız? Önce ölü sayısını söylersiniz, sonra sakat sayısını söylersin vesaire. Ya da önce ölenler oldu dersin, işte 3 kişi öldüğünü söylersin. Bazı insanlar sakat kaldı dersin, sonra sakat kalanların kaç olduğunu söylersin. Yani aşama böyle gider. Onun için de 4 ve 5'in yeri değişmeliydi. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini söylüyor. Küçük bir ipucu vardı. O yakalanır yakalanmaz soru rahatlıkla çözülebiliyordu. Bakın bir de diyor ki yeni bir alışkanlık edinebilmemiz için bize kaç gün lazım sorusuna pek çoğumuzun vereceği cevap muhtemelen 21 gün. Yani yeni bir alışkanlık kazanmak için 21 gün lazım. Bu cevabın kaynağı, bakın bu cevabın kaynağı direkt öncesiyle bağlantılı. Demek ki 1 ve 2'nin yeri aslında kesinlikle değişmeyecek arkadaşlar. Bu cevabın kaynağı Maxwell Maltz'ın 60'larda yazdığı Psikosibernetik Mutluluğu Yakalama Sanatı adlı kitabıdır diyor. Plastik cerrah olan Maltz bu sayıyı hastaların yeni yüzlerine alışma süreci ölçümleyerek belirlemişti. Yine ondan bahsetmeye devam ediyor. Araştırmaya katılan denekler. Hoppala! Hangi araştırmaya abi? Şimdi araştırmaya katılan denekler diyebilmen için şu önceki cümlelerin birinde araştırmadan bahsetmen lazım. Ama sen araştırmadan bahsetmemişsin. Demek ki arkadaşlar araştırma nerede? 5'te. Önce araştırmayı söyleyeceksin ki araştırmaya katılan denekler diyesin. Bakın şimdi Üniversite Kolej London araştırmacıları tarafından. Demek ki bu adamlar araştırma yapacak.
Daha sonra araştırmaya katılan deneklerin 18 gün ile 224 gün arasında geniş bir aralıkta sonuç elde ettiğini eklemek de gerekecek. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? 4 ve 5'i yer değiştireceğiz. Önce araştırma yapılacak. Daha sonra da araştırmaya katılan deneklerden bir sonucu da ekleyerek bitireceğiz. Onun için 4 ve 5'i yer değiştireceğiz arkadaşlar. İçin hangileri birbiriyle yer değiştirmelidir diyor. Değerli öğrencim, 1'e baktığımızda sevdiğimiz şarkıları dinlemek bizi pozitif etkilerken ilgi alanımız dışında kalan şarkıları dinlemek konsantrasyonumuzu yükseltiyor. Burada şarkı seçiminden bahsediyor. Diyor ki sevdiğin şarkıları dinlersen bu seni pozitif etkiler. İlgi alanının dışında kalanları dinlersen konsantrasyonunu yükseltir. Bakın burada şarkı seçimiyle alakalı bir bilgi var. 3'e geldiğimizde 3'te de şarkı seçimiyle alakalı bir bilgi var. 3'te diyor ki konuyla ilgili yapılan araştırmacılar dinleyeceğiniz müziği seçerken dikkat etmeniz gereken detayları ortaya koyuyor. Bakın dinleyeceğiniz müziği seçerken dikkat etmen gerekenler neymiş? Pozitif şarkı, pozitif etkilenmek istiyorsan sevdiğin şarkıyı seç. Konsantrasyonun yükselmesini istiyorsan ilgi alanının dışında şarkı seç. O zaman dikkat etmemiz gereken detayları 3'ten sonra 1'i getirerek söyleyebiliriz. Peki o zaman 4'ü 1'e getirsek, 1'i de 4'e getirsek olay düzelir mi? Hadi deneyelim. Bakalım 4'ü 1'e getirelim, 1'i de 4'e getirelim ve tekrar okuyalım arkadaşlar. Diyor ki çalışırken dikkatimizi dağıtmak için adeta yarışan seslere karşı imdadımıza müzik dinlemek yetişiyor. Yani dikkatimiz dağılıyor diyor çalışırken. Bu tip durumlarda müzik dinlemek imdadımıza yetişiyor. Yapılan bilimsel çalışmalar özellikle tekrarlı ve zaman alan monoton görev, yani sıkıcı hep aynı olan görevleri yaparken müzik dinlemenin verimliliği artırdığını söylüyor. Bakın müzik dinlemek iş yaparken imdadımıza yetişiyor. Bilimsel çalışmalarla da bunu kanıtlıyorlar. Monoton görevleri yaparken müzik dinlemenin verimliliği artırdığını söylüyor. Devam ediyorum. Daha sonra konuyla ilgili yapılan farklı araştırmacılar dinleyeceğimiz müziği seçerken dikkat etmemiz gereken detayları ortaya koyuyor. Müziği seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Sevdiğimiz şarkıları dinlemek pozitif etkilerken ilgi alanımız dışındakilere karşı ise konsantrasyonumuzu yükselttiğini söylüyor. Daha sonra yaptığımız işin hızını dinlediğimiz şarkının temposuna uydurmanın da iş verimliliğini artırdığını söyleyerek devam ediyor. Demek ki arkadaşlar 1 ve 4'ü değiştirerek neden sonuç bağlantısını rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Cevabımız da Bursa olacak arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangileri yer değiştirmelidir? Değerli öğrencim, dikkat ediyorsanız 2'de ödüllerden bahsediyor. Gidiyor 6'da da ödüllerden bahsediyor. Bakın bu tip sorularda, bu tip makalelerde önce kişinin hayatı, yazdığı eserler vesaire anlatılır.
Romanları ya da kazandığı ödülleri verecekse de onları arka arkaya verir. Yani aslında burada 2 ile 6'nın yan yana olması gerekiyor. Peki biz bunu nasıl düzeltirsek olay doğru bir akışa girebilir. Bakın şimdi öğrenim hayatını Brüksel-Ankara arasında süren gitgellerle tamamlayan Hakan Günday'ın ilk romanı Kinyas ve Kayra 2000 yılında yayımlanıyor. İlk romanını yayımlanıyor. Daha sonra arkadaşlar buraya 5 gelecek. İlk romanını 2000 yılında yayımlıyor. Geçen 20 yıl içerisinde yazdığı 9 romanın tamamının içeriğinde rahatsız edici gerçekleri anlatıyor. Bakın bunu buradan çıkardık biz. Bunu getirdik. Rahatsız edici gerçekleri anlatıyor. Devam ediyorum. Modern dünyanın içinde yalnızlaşan. Bakın rahatsız edici gerçekler diyordu ya. Bunu buraya getirdiğimde yalnızlaşan, yabancılaşan insanları anlatıyor. Toplumun görmeyi reddettiği yaşamları anlatmayı seçiyor. Daha sonra da bakın şu gelecek. Bu 5'in yerine gelecek. 5 de 2'nin yerine gidecek. Daha sonra ne yapıyor? 2014'te Türk-Fransız Edebiyat Ödülü'nün, 2015'te ise Fransız Saygın Edebiyat Ödüllerinden Prix Medicis en iyi yabancı roman ödülünün sahibi oluyor. Senaryosunu yazdığı şahsiyet Halil Bilginer Uluslararası Emmy En iyi Erkek Oyuncu ödülünü kazandırıyor. Bakın ne yapıyor arkadaşlar? İki ödülü ne yaptık? Arka arkaya getirdik. O zaman 2 ile 5'i değiştirirsem ödülleri arka arkaya getirmiş oluruz arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir diyor. Dünya üzerinde en garip yerlerde kullanılan, en fazla yanlış anlaşılmış, en çok nefret edilen yazı tipi ünvanlarına sahip olan meşhur Comic Sans 94 yılında Microsoft'ta çalışmakta olan tipografi mühendisi Vincent tarafından oluşturuluyor. Bakın Comic Sans'ın Vincent tarafından oluşturulduğunu söylüyor. Bu ilk cümlemiz. Zaten bununla alakalı değişmesine dair bir unsur da yok. Vincent bir çizgi romanıydı. Yani şu Vincent'ten bahsediyor ve Comic Sans'ın konuşma balonlarındaki yazı tipine benzer olmasını hayal ediyor. Bakın bunu oluşturuyor ve oluştururken neyi hayal ettiğini söylüyor. Devam edelim. Yalnızca eğlenceli tasarımlarda kullanılacağı hayal edilerek yaratılmış olan Comic Sans insanlığın elinde korkunç bir silaha dönüştü. Yani amaçları eğlenceli tasarımlar oluşturmak ama insanların elinde korkunç bir silaha dönüşüyor. Yaratım amacının o kadar dışına çıkarıldı ki Comic Sans yasaklansın adını taşıyan küresel bir kampanya başlatıldı. Bakın burada sanki bir kopukluk var gibi. Devam edelim. Cenaze ilanlarından resmi uyarı levhalarına kadar olmaması gereken her yerde kullanıldı. Bakın şurada insanlığın elinde korkunç bir silaha dönüştü. Burada sadece eğlenceli şeylerde kullanılacağını söylüyor ama daha sonra insanlığın elinde korkunç silaha dönüşüyor. Cenaze ilanlarından resmi uyarı levhalarına kadar olmaması gereken her yerde kullanılıyor. Bunların hepsi olduktan sonra da Yaratım amacının o kadar dışına çıkıyor ki yasaklansın diye kampanya başlatıyor. Bakın şu metnin son cümlesi arkadaşlar. Son cümlesi. Çünkü hepsi olduktan sonra bu oluyor, bu oluyor. İnsanın elinde korkunç silaha dönüşüyor. Resmi levhalarda kullanılıyor. Cenaze ilanlarında kullanılıyor. Bunların hepsi olduktan sonra da artık yeter, yasaklansın deniyor. Bu son cümle olacak. O zaman ben 4 ve 5'in yerini değiştirerek metni düzeltebilirim. Bakın, eğlence için tasarlanıyor ama insanlığın elinde korkunç bir silaha dönüşüyor. Eğlence amacından çıkıyor. Cenaze ilanlarında resmi uyarı levhalarına kadar olmaması gereken her yerde kullanılıyor. Daha sonra da yasaklansın diye kampanya başlatıyor ve son cümleyi bitiriyor. Onun için ne yapacağız? 4 ve 5'in yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangileri yer değiştirmelidir? İki tane çok net ipucu vardı. Bu ipuçlarını yakalayınca soru çok rahat çözülebiliyordu arkadaşlar. Bunlardan birisi şu. Bu işaretlere göre diyor. Arkadaşlar bu işaretler diyebilmesi için bundan önceki cümlede işaret olması lazım. Yani belirti olması lazım. Şurada ise birçok semptom inceleniyor diyor. Semptom dediği arkadaşlar işarettir. Bu işaretlere göre diyor. Demek ki şuradaki 3 ve 5'in arka arkaya gelmesi gerekiyor. Yine ikinci ipucunu söylüyorum. Yapılmaktan haz alınan her davranış ise bağımlılık kabul edilmiyor. Yani bundan önce bağımlılığın neler olduğunu söyleyecek. Burada ise bundan sonra gelen, yani o bağımlılıktan sonra gelen cümle bu olacak ve yapılmaktan haz alınan her davranış ise bağımlılık değildir şeklinde olacak. Bakın ne demek bu? Bağımlılığı yalnızca kontrol edilemeyen davranışlar olarak tanımlamak doğru değil. Bağımlılığın ne olduğunu tanımlıyor. Daha doğrusu bağımlılığın ne olmadığını tanımlıyor. Sadece kontrol edilemeyen davranışlar olarak tanımlayamazsın diyor. Bağımlılık günümüzde uzmanlar tarafından genler ve çevresel faktörler sebebiyle ortaya çıkabilen, zarar veren sonuçları da olan madde kullanımı veya takıntılı davranışlar olarak açıklanıyor. Bakın bağımlılığın ne olduğunu söylüyor arkadaşlar. Daha sonra bu gelecek buraya. Neden bu gelecek? Yani şu 3 ile 4 yer değiştirecek. Neden yer değiştirdiğini söylüyorum. Bağımlılığın ne olduğunu söylüyor. Daha sonra yapılmaktan haz alınan her davranış ise bağımlılık olarak kabul edilmiyor. Bakın bağımlılığı bilim insanları şunlar olarak kabul ediyordu ama her davranışı bağımlılık olarak kabul etmiyor diyor. Bağımlılık olarak kabul edilebilmesi için, yani önce 4 gelecek, sonra şunu söyleyecek. Bir davranış veya kullanımının bağımlılık olduğunun kabul edilebilmesi için bırakmakta zorlanma. Bak her davranışı bağımlılık kabul etmiyordu ya. Bağımlılık kabul edilmesi için bırakmakta zorlanma, günlük yaşamın doğal akışına engel olma, inkar, diğer aktivite ve şeylere karşı ilgi azalması, semptomların aksamasına sebep olması gibi birçok farklı semptom, yani belirti, yani işaret inceleniyor.
Bilim insanları kişinin tekrar eden davranışlarını bu işaretlere göre, yani bu semptomlara göre. Demek ki biz 3 ve 4'ün yerini değiştirirsek şu semptom hemen şu işaretin, yani bu semptomun önüne geliyor. Daha sonra da bağımlılık budur. Bağımlılık olmayanlar ise şudur diye ifade ederek metnin anlam bütünlüğünü sağlamış oluyoruz. Onun için 3 ve 4'ün yeri değişecekti arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekiyor? Arkadaşlar burada yapısal, kronolojik bir sıra var. O sıraya dikkat etseniz soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirdiniz. Bakın 3'te diyor ki daha sonraki yıllarda Golden Globe ve Grammy de dahil yüzlerce ödülün sahibi oldu diyor. Bakın burada bir sürü ödülün sahibi olmuş diyor. 4'te de diyor ki 95'te kariyerindeki ilk büyük başarıyı elde etti. Şimdi burada yüzlerce ödülün sahibi oldu diyor. Burada ilk büyük başarısını elde etti diyor. O zaman burada bir sıralama hatası var. Yani yüzlerce ödülün sahibi olduktan sonra ilk büyük başarısını elde etmiş olamaz. Önce ilk büyük başarısını elde edecek, daha sonra yüzlerce ödülün sahibi olacak. Yani buradaki 4 3'ten kesinlikle önce gelmeli. Ama 3 ve 4'ün yerini mi değiştirmeliyim yoksa 3 ve 5'in mi yerini değiştirmeliyim? Arkadaşlar 3 ve 5'in yerini değiştirmeliyim. Neden? Çünkü şu 5 bunların ikisinden de önce gelmeli. Neden? Bakın diyor ki burada kendi kendine yetiştiriyor vesaire. Profesyonel kariyerine reklam müzikleri yaparak başlayan, yani önce profesyonel kariyerine başlayacak ki daha sonra şuradaki ödülleri alsın. Profesyonel kariyerine başlamadan bu adam nasıl ödülleri alabilir? Alamaz. Onun için ne yapacağız? 3 ve 5'i değiştireceğiz. Bakın şimdi 5'i burada okuyorum. Profesyonel kariyerine reklam müzikleri yaparak başlayan Zimmer 80'li yıllarda film müzikleri üretmeye başlıyor. 95 yılında Aslan Kral için yaptığı film müziği ile Oscar'ın sahibi oluyor. Kariyerinde ilk büyük başarıyı elde ediyor. Daha sonraki yıllarda da bakın ilk büyük başarıyı elde ettikten sonra da yüzlerce ödülün sahibi oluyor. Onun için 3 ve 5'i değiştireceğim. Hocam neden 3 ile 4'ü değiştirmedim? Bakın ben 3 ve 4'ün yerini değiştirirsem bu adam profesyonel kariyerine başlamadan ödülleri almış olur. Onun için 3 ve 5'i değiştireceğim ve 5'i hepsinin önüne alacağım arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangileri yer değiştirmelidir? Değerli öğrencilerim, burada bir aşamalılık ilişkisinde sıkıntı var. Onu yakaladığımız an soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Bakın filozof, matematikçi ve astronom Hypatia İskenderiye'de doğdu. Problem yok. Doğdu İskenderiye'de. Büyük İskenderiye Kütüphanesi'nin başında olan babası ünlü filozof, kızı Hypatia'yı doğma öğretilerden, yani kalıplaşmış öğretilerden uzak tutarak bilimin ışığında insanlığa faydası dokunabilecek bir birey olarak yetiştirdi. Bakın burada doğduğunu, burada da yetişme aşamasını anlatıyor. Yani eğitim alması, babasının çevresinde, babasının bulunduğu ortamda babasının etkileriyle kendini geliştirmesinden bahsediyor. Daha sonra 3'e geçtiğimizde Batlamyus, Öklit ve diğer Yunanlı matematikçilerin eserlerini düzenleyip matematik dünyasına kalıcı eserler bırakılmasında büyük rol oynadığını, devlet adamlarına danışmanlık yaptığını söylüyor. Bakın biraz hızlı gidiyor gibi. Şurada Atina'da aldığı eğitimden sonra. Bakın arkadaşlar, eğitim almadan hem devlet adamlarına danışmanlık yapmış hem de matematikçilerin kalıcı eserler bırakmasına büyük rol oynamış. Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil. Onun için biz ne yapacağız? Önce eğitimini tamamlatacağız. Daha sonra bu işleri yapacak. Onun için 3 ve 4'ün yeri değişmeli. Şimdi bakın tekrar yapalım. Ne yapıyor? Babası insanlığa faydalı olacak birey olarak yetiştiriyor. Atina'da aldığı eğitimden sonra bakın eğitimine devam ediyor. Eğitimden sonra İskenderiye'ye dönen Hypatia, Platon, Aristo ve Suda gibi filozoflar hakkında İskenderiye Okulu'nda halka açık dersler veriyor. Batlamyus, Öklit ve diğer Yunanlı matematikçilerin eserlerini düzenliyor. Bak şimdi bunu yapabilir. Çünkü eğitimini tamamladı. Sonra bunları yapabilir. Devlet adamlarına da danışmanlık yapıyor. Daha sonra bunun zararlı olacağını düşünen Çiril diye bir adam bunu hedef gösteriyor. Daha sonra da ne yapıyor? Linç ediliyor ve maalesef yakılıyor. Onun için cevabımız ne olacak arkadaşlar? C şıkkı olacak.